Boşandığı eşi tarafından tehdit ve hakaret mesajları alan kadın soluğu mahkemede aldı. Mahkeme eski eşi hapis cezasına çarptırdı. Ayrıntıları C N N Türk muhabiri Merve Tokaz'la kameraman Yasin Kamaloğlu'nun özel haberinde izleyeceğiz.
Boşandığı eşine hakaret ve tehdit dolu mesajlar attı. Mahkeme emsal niteliğinde bir karara imza attı. Davaya konu olan olay bir çiftin boşanmasıyla başladı.
Davacı olan müvekkile karşı eylemlerini sürekli olarak devam ettirdi. Yani hakaret, tehdit ve rahatsız etme eylemlerini devam ettirmesi sürecinde iki bin on sekizden bu yana kadar koruma kararı alarak süreci takip ettik.
Çift iki bin on sekiz yılında boşandı ama eski eşin eski karısına yönelik tehdit ve hakaretleri bir türlü son bulmak bilmedi. Hatta bu tehditler zamanla ölüm tehditlerine kadar dönüştü.
Seni yaşatmayacağım, seni, e, sen bizim sonumuzu getirdin, sen tanıdığım en e, sinkaflı küfürler içeren kadınsın şeklinde böyle çok ağza alınmayacak, şeref ve haysiyeti zedeleyecek mesajlar e, gönderdi.
Eski koca boşanmanın hırsını atamadı. Hakaretlerin yerini ölüm tehditleri aldı. Tehditlerine daha fazla dayanamayan kadın soluğu mahkemede aldı.
Mahkeme ise eski eşine durmaksızın tehdit ve hakaretler savuran o kocayı cezasız bırakmadı. O kocaya hapis cezası verildi.
Yargılama neticesinde eski eşe karşı hem tehditten hem de hakaretten dolayı e, ceza verildi. E, hapiste olmasından dolayı, ertelenmeyecek olduğundan dolayı bu ceza artık e, hapisten çıktıktan sonra yine hem tehdit hem hakaret suçu için almış olduğu adli para cezası hapis cezasına çevrilerek bu suçu da hapiste geçirerek e, çekmiş olacak.